Evet arkadaşlar, MEB'in bir kazanım testini çözdükten sonra dolaşım sistemini bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar sinoatrial düğüm uyarıldıktan sonra hangi olaylar sırasıyla gerçekleşir diye soruyor ilk sorumuzda. Hemen şöyle kalbin şeklini çizelim, hatırlamaya çalışalım arkadaşlar. Kalbin üzerinde, kalbin çalışmasında etkili olan bir takım düğümler vardı. Bunlardan biri sinoatrial düğüm. Üst ana toplar damarın kalbe giriş yaptığı bölgede bulunuyordu. Atrioventriküler düğüm vardı. Kulakçık ve karıncık arasında bulunan bir de arkadaşlar Purkinje lifleri ve histemetleri mevcuttu. Şimdi hangi olaylar hangi sırayla gerçekleşecektir? Sinoatrial düğüm uyarılmış ise eğer arkadaşlar ne oluyor? Öncelikli olarak kulakçıklar kasılıyor demiştik. Kulakçıklar kasıldığında kulakçık ve karıncık arasında bulunan triküspit ve biküspit kapakçıklar ne yapacaktır? Açılacaktır. Sonra arkadaşlar uyarı atrioventriküler düğüme gönderilecektir. Bunun sonucunda karıncıklar kasılacaktır. Tabii ki histemetleri ve Purkinje lifleri uyarılacak. Ondan sonra karıncıklar kasılacak. Sonrasında karıncıkların kasılmasıyla birlikte arkadaşlar akciğer atardamarı ve aorta kan pompalanacaktır ve bu damarların girişinde bulunan bir de ne var? Yarımay kapakçıkları var. Tabii ki karıncıklar kasıldığında bu kapakçıklar açılıp arkadaşlar kan bu yapılara girmiş olacaktır. O halde sıralamamız ne oluyor? A şıkkında verildiği gibi oluyor gençler. Peki ikinci sorumuzda kılcal damarlardan madde alışverişi yani Starling hipotezini anlatmıştım size. Hemen hatırlayalım. Bu bir kılcal damar. Kılcal damarın <clears throat> bir atar bir de toplar damar ucu vardı. Atar damar kısmında kan basıncı ozmotik basınçtan daha fazlaydı arkadaşlar. Toplar damar kısmında da kan basıncı ozmotik basıncın altına düşüyordu. Ozmotik basınç da damar boyunca arkadaşlar kılcal damar boyunca ozmotik basınç hep neydi? Sabitti, unutmuyorum. Dokuya madde geçişi gerçekleşecek. Kan basıncı atar damar kısmında fazla olduğu için bu basıncın etkisiyle beraber dokuya besin ve oksijen geçti. Doku bunları kullandı. Oluşan atık maddeler ve karbondioksit ne olacak arkadaşlar? Kılcal damarın toplar damar kısmına geçecektir. Bunu sağlayan şey de kan basıncının orada düşük olmasıydı. Ozmotik basıncın kan basıncının üzerine çıkması diyebilirim arkadaşlar. Bu olayları biz grafik üzerinde de yine göstermiştik arkadaşlar. Şu kılcalın ozmotik basıncı damar boyunca hep sabit. Proteinler buradaki ozmotik basınca sebep oluyordu arkadaşlar. Proteinler damar dışına çıkamıyordu. Bu yüzden ozmotik basınç hep sabit demiştik. Kan basıncı atar damar kısmında Neydi? Fazlaydı. Toplar damar kısmında kan basıncı ne olacak? Düşecek. Şimdi bakıyorum Y aralığında kan basıncı ile kanın ozmotik basıncı arasındaki fark diyor azalır. Y bölgesi kanın bu dokulara geçtiği kısım, yani kan basıncının fazla olduğu durumda arkadaşlar. Zamanla bakıyorum kan basıncı ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. O yüzden kan basıncı ile ozmotik basınç arasındaki fark zamanla ne yapmış arkadaşlar? Azalmıştır. Doğrudur. Z aralığında doku sıvısından kan damarına madde geçişi olur. Z bölgesi kan basıncının ozmotik basıncın altına düştüğü kısımda. Bu durumda ne oluyordu? Dokudan arkadaşlar kılcal damara madde geçişi gerçekleşiyordu. Burada zaten bu durumdan bahsetmiş oldu bize. Y aralığındaki madde geçişi sırasında enerji harcanmazken Z aralığında madde geçişi sırasında enerji harcanır diyor. Böyle bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Her iki durumda da ne olacaktır? Yine enerji harcanımı gerçekleşmiş olacaktır. O halde doğru cevabımız Bursa olur. Kalbin çalışma hızını artırmaz. Adrenalin, tiroksin miktarının artışı evet artıracaktır. Ateşli hastalıkların artıracağını anlatmıştık. Karbondioksit miktarının kandaki artışı, sempatik sinirlerin uyarılması, bunların her biri kalbin çalışma hızını artırırken asetilkolin salgılanması ne yapacaktır? Yavaşlatacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda kılcal damarlarda madde geçişleri esnasında bazı dokulardaki maddelerin durumundan bize söz etmiş arkadaşlar. Şimdi oksihemoglobin nedir? Öncelikle ondan bir bahsedeyim. Oksijenin hemoglobine birleştiği yapıdır arkadaşlar. Hemoglobini biliyorsunuz, oksijeni taşıyan, solunum gazlarını taşıyan bir yapıydı kanda bulunan. O zaman akciğerlerde hemoglobin ne yapacaktır arkadaşlar? Oksijenle birleşecektir. O zaman ne olur? Bu grafiğimiz doğru olur. C şıkkına baktığımızda böbreklerin görevi kanı süzüp idrar oluşturmaktır arkadaşlar. Ve idrarla birlikte ürenin bir miktarını ne yapmaktır? Dışarıya vücuttan uzaklaştırmaktır. O halde böbrekler üreyi vücuttan uzaklaştırdığını varsayarsak bir kısmını, tabii ki bir kısmı yine ne yapacaktır? Geriye emilecektir. Bu grafiğimizde ne olur arkadaşlar? Doğru olmuş olur. D şıkkına bakıyorum. Beyin, hücreler ne yapacaktır arkadaşlar? Enerjiye ihtiyacı vardır. Bu yüzden glikozu besin ve enerji kaynağı olarak kullanacaktır. Ve bundan dolayı glikozu kullandığı için glikoz miktarı azalır diyebilirim. İnce bağırsak, buradaki kılcalları düşünün. Albümin bir protein de. Kılcallarda proteinler arkadaşlar damardan geçemiyordu biliyorsunuz ve ozmotik basınç sürekli hep sabitti bu sebepten dolayı. Bu yüzden albümin büyük bir protein olduğu için bu yapıdan dışarıya çıkamayacaktır ve miktarı nedir? Sabittir. Ancak karaciğerde B vitamini miktarının arttığından bize soru bahsetmiş arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsedemem. Yani karaciğerin böyle bir görevi olduğunu söyleyemeyiz. Beşinci soruya geldiğimizde Önemli sorulardan biridir, takıldığınız sorulardan biridir arkadaşlar. O yüzden dikkatli dinleyin. Şimdi bana diyor ki böbrek atar damarına verilen işaretli azot atomu taşıyan amonyak üreye dönüşene kadar. Şimdi bu cümleyi okuduğunuzda muhtemelen birçoğunuz arkadaşlar soruyu bırakıyor. Ama sorular oldukça kolay sorulardır. Mantığını anlamaya çalışın. Şimdi önce bana söylenen şey nedir ona bir bakalım. İşaretli bir azot atomum var değil mi? Bu işaretli azotum nerede? Amonyak molekülünde arkadaşlar. Ve bu amonyak nereye bırakılıyor? Böbrek atar damarına bırakılıyor. Bakın şimdi. Şu böbrek olsun. Hemen şeklimizi çizelim. Böbreğe gelen bir atar damar vardı. Bir de ne var? Böbrekten kanı kalbe götüren toplar damar. Şu böbrek atar damarı, şu da böbrek toplar damarıydı arkadaşlar. Peki nereye bırakılıyor işaretli azot atomu taşıyan amonyak? Böbrek atar damarına. Yani şuraya biz amonyağı bıraktığımızı düşünelim arkadaşlar. Üreye dönüşene kadar diyor. Amonyak üreye dönüşecek. Amonyak üreye nerede dönüşür arkadaşlar? Karaciğerde dönüşür. Şimdi bu amonyağın üreye dönüşebilmesi için karaciğere gelmesi lazım. Ama öncelikli olarak nereye gidecek? Kalbe. Şimdi eğer bir organdan kan çıkıp başka bir organa gidecekse unutmuyorum, ilk gelecek olduğu yer neresidir? Kalptir. Önce kalbe gider, sonra ilgili organa gider. Şimdi bakın, böbrek atar damarına bıraktık işaretli amonyağı, kalbe gelecek. Peki arkadaşlar, bu amonyağın kalbe gelebilmesi için öncelikli olarak hangi damara gitmesi gerekiyor? Alt ana toplar damarıyla birlikte kalbin hangi yapısına gelecektir arkadaşlar? Sağ kulakçık yapısına arkadaşlar gelecektir. Alt ana toplar damara geldi ve sonrasında ne yaptı? Sağ kulakçığa geldi. İkinci yapımız. Kulakçık kasıldı, karıncığa, sağ karıncığa geldi. Sağ karıncıktan nereye gidecektir arkadaşlar? Akciğer atar damarı ile birlikte akciğere gidecek. Akciğer toplar damarı ile birlikte tekrardan nereye gelecek arkadaşlar? Kalbe gelecek. Yani soruda her bir damarı, her bir yapıyı vermeyebilir. Mesela akciğer atar damarını vermemiş, akciğerleri vermemiş. Önemli değil. Ama sırada ne var? Kulakçıktan sonra, sağ kulakçıktan sonra akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı. Soruda verildiği şekle göre bakarsak.
Akciğer toplar damarı ile beraber nereye geliyor arkadaşlar? Tekrardan kalbe gelecektir. Kalbin hangi yapısına gelir temiz kan? Sol kısmına gelir. Yani sol nereye gelecektir? Kulakçığa. Sol kulakçıktan nereye gelir? Sol karıncığa gelir arkadaşlar. Sol karıncıktan aort ile birlikte nereye gelecektir? Karaciğere ve karaciğerden arkadaşlar karaciğer atar damarı ile birlikte karaciğere arkadaşlar burada ulaşmış oluyor diyeceğiz. Sırasıyla yapılar arkadaşlar nedir? Bu yapılardır. Yani sıralamamız ne oldu? 4, 1, 2, 5 ve 3 olmuş oldu arkadaşlar. Bu tarz soruları çözerken şunu da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önce neredeydi bu kan? Böbrekteydi değil mi? Böbrek atar damarındaydı. Önce bakın şöyle yazayım. İlk yapımız böbrek. Daha sonra nereye gidecek dedik? Kalbe gidecek. Kalbe gittiyse eğer bu zaten vücuttan gittiği için kirli kandır. Kalpten nereye gitmesi lazım? Akciğere gidip temizlenmesi lazım. Akciğerden tekrar nereye gelmesi lazım bu temiz kan? Kalbe gelmesi lazım. Ve kalpten nereye gitmesini istiyor arkadaşlar? Üreye dönüşebilmesi için karaciğere gitmesi gerekiyor. O zaman kalpten nereye gidecektir? Karaciğere gidecektir. Başlangıçta hangi organlara sırasıyla gidecek? Bunları bilirsem ara damarları arkadaşlar çok rahat bir şekilde zaten görebiliriz. Altıncı soruya bakalım, diğer bir sorumuza. İnsandaki dolaşım sistemi ile ilgili hangisi diyor arkadaşlar? Doğrudur. Oksijence zengin kanın hareketi dokulardan kalbe doğru gerçekleşir. Oksijence zengin kan nerededir arkadaşlar? Kalptedir. Kalpten nereye gidecektir bu kan? Vücuda gidecektir. Vücuda geldikten sonra tekrardan nereye gider bu kirli kan? Kalbe gider. Yani kalpten vücuda şu kısımda temiz kan bulunur. Vücuttan kalbe gidiyor. O zaman şu kısımda da ne var? Kirli kan var. Kalpteki kirli kan da tekrar nereye gidecektir? Akciğere temizlenmek için gidecektir. Ve o zaman bu yanlıştır arkadaşlar. Dolaşım sistemini kan, kalp, atar, toplar ve kılcal damarlar oluşturur. Doğru. Dolaşım sistemini kan, kalp ve damarlar diye ayırmıştık zaten. O zaman doğru cevabımız budur. Bakalım diğer şıklara. Kalbin sağ tarafında oksijence zengin, sol tarafında oksijence fakir kan bulunur. Sağda neydi? Kirli, solda neydi? Temiz kan bulunur. Tam tersini vermiş. Akciğerde oksijenlenen kan kalbe uğramadan vücuda gönderilir mi arkadaşlar? Hayır tabii ki de. Akciğerden önce kalbe gelmesi lazım. Kalpten bütün organlara dağıtılması lazım.
Akciğere gönderilen karışık kan alveollerde temizlenir diyor arkadaşlar. Hangi kan? Kirli kan diyeceğiz. Bu da nedir? Yanlıştır. İnsanlardaki damar çeşitleriyle hangisi diyor yanlıştır. Akciğer atar damarı hariç atar damarlar oksijence zengin kan taşır. Doğru bir ifade. Toplar damarda basınç düşük olduğu için elastiki lifler arkadaşlar yoktu. Bundan da bahsetmiştik. Toplar damar yapısında bağ doku, düz kas ve epitel dokunun bulunduğu tabakaları anlatmıştım. Atar ve toplar damarın dış kısmında bağ doku bulunur. Evet, atar ve toplar damarlarda arkadaşlar bağ doku bulunacak. Kılcal damarlarda yoktu. Kılcal damarda sadece ne vardı? Epitel doku vardı. Tüm kılcal damarlar atar ve toplar damar arasında yer alır diyor. Doğru mudur peki? Değildir arkadaşlar. Mesela glomerulus kılcalı var böbrekte bulunan. Bu sadece iki atar damar arasında bulunuyordu. Hatırlayın. Veya lenf kılcallarından bahsetmiştik. Lenf kılcalları arkadaşlar bir ucu açık bir ucu kapalıydı hatırlarsanız, değil mi? O zaman bütün kılcalların bir atar bir toplar damar arasında bulunduğunu söyleyemem. Madde alışverişini gerçekleştiren de kimdi? Kılcal damarlardı zaten biliyorum. Kalbin sol karıncığından çıkan kan tekrardan kalbe dönene kadar hangi organlardan geçmez? Ya yani geçmediği kesindir diyor. Hangi damardan, hangi yapıdan geçmediği kesin. Şimdi bakın. Hemen ne yapıyorduk? Şeklimizi çiziyoruz. Kalp, sol karıncık. Hemen sol karıncığı tespit ediyorum. Neresi sol karıncık? Burası. O zaman burada ne var arkadaşlar? Temiz kan var. Temiz kan nereye gidecekti? Aort ile birlikte bütün vücuda gidecek. Peki bunu tespit ettim. Sol karıncıktan çıkan kan tekrar kalbe dönene kadar. Şimdi ben bu kanı tekrar kalbe getireceğim. Ne oldu? Bakın sol karıncık. Sırayla yazıyorum. Bak sol karıncıktan sonra hangi yapıya gitti? Aorta gitti. Aort ile birlikte bütün organların atar damarlarına ayrılabilir arkadaşlar. Yani bu bir ince bağırsak olabilir, değil mi? Bir mide atar damarı olabilir. Karaciğer atar damarı olabilir. Beyine gitmiş olabilir. Evet. Peki bu atar damarlar ile birlikte bu saydığım organlara geldikten sonra bu organlardan hangi damarlar ile birlikte çıkacak arkadaşlar? Toplar damarlar ile birlikte çıktı. Sonrasında Ne oluyor? Alt ana ya da üst ana toplar damar ile birlikte nereye geldi arkadaşlar? Kalbin sağ kulakçığına geldi. Bakın bana ne demişti? Kalbe dönene kadar hangi kılcal damardan geçmediği kesindir. Kalbe gelene kadar nereden geçirmedik bunu? Akciğerden geçirmedik. Ne zaman akciğerdeki yapılardan geçecektir arkadaşlar? Bakın buraya geldi. Sırayla buraya geldikten sonra sağ kulakçığa geldikten sonra sağ karıncık, sağ karıncıktan akciğer atar damarı ve akciğer. Yani kalbe geldikten sonra bu yapıya geçtiği için bana sonra kalbe dönene kadar dedi. Ne yaptım? Akciğeri o zaman almadım. Evet. Diğer bir sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar bu grafiği hatırlarsınız. Grafiklerle alakalı kan basıncı, kanın akış hızı veya damar çapları, bunlarla alakalı durumları anlatmıştım. Burada da bize neyi sordu arkadaşlar? K faktörünün ne olduğunu sordu. En fazla atar damarda dedi. Kılcal damarda en azdır dedi. Daha sonra atar damardan sonra toplar damarda fazla şeklinde bunu bana verdi. O zaman bu neydi arkadaşlar? Kanın akış hızıydı. Kalbin yapısında bulunan tabakalarla ilgili neydi bunlar? Perikard, miyokard, endokard. Dıştan içe doğru en dışta perikard, ortada miyokard, en iç tabakada da endo, iç. Buradan aklınıza gelsin. En içte bulunan tek katlı epitelden oluşan endokarttır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Miyokard orta tabakaydı. Kulakçıklarda karıncıklara göre daha ince. Evet, doğru. Ne demiştik arkadaşlar? Kalbin karıncıklardaki kas tabakası daha kalındır. Hatta sol karıncıktaki arkadaşlar sağ karıncığa göre neydi? Çok daha kalındı. Bunun sebebi de kan vücuda pompalanacak değil mi? O yüzden daha yüksek bir hızla gidebilmesi için daha kaslı bir yapıya sahip olması lazım. Kulakçıklardan karıncıklar daha kalın. Karıncıkları karşılaştırdığımızda da sol kısım daha kalındır. En dışta bağ dokudan oluşan bir perikard tabakası vardır. Bu da arkadaşlar doğrudur diyebiliriz. Evet. Diğer bir soru. Kalbin kasılması neydi? Sistoldü gençler. Sistol. Kalbin gevşemesine ne diyoruz? Diastol diyoruz. Kalbin ritmi kasılıp gevşemesinin atar damarda hissedilme durumuna ne diyeceğiz? Nabız diyeceğiz. Kalbin çalışmasıyla kanın atar damar duvarına yapılan basınç da arkadaşlar neydi? Tansiyondu. O zaman bu nerede var? A şıkkında var.
Alt ana toplar damarda bulunan kanın kalbe doğru hareket etmesinde etkili olan faktörler neler? Bunları arkadaşlar hatırlıyorum. Yani şunu düşünün. Kan toplar damarlar ile birlikte kalbe gelecek. Bir takım adaptasyonlarım vardı arkadaşlar. Bunların tek tek ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Alt ana toplar damar diyorsa eğer vücudun alt bölgesinden gelendir. O zaman burada etkili olmayan kimdir? Yer çekimidir. Yer çekimi kim için etkili? Üst ana toplar damar ile birlikte kana gelen toplar damarlardaki kanın akışını kolaylaştıran bir adaptasyon. Unutmuyorum. Aslında bunların her biri alt ve üst diye ayrım yapmamış olsaydı her biri toplar damarlarda kanın akışını kolaylaştıran durumlardı. Ama alt ana olarak ayırdığı için bu kime aittir? Üst ana toplar damara aittir diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, bir testimizi, kazanım testimizi burada bitirmiş olduk. Bundan sonraki iş artık sizlerin gençler.